Brawl Stars ama rakibinin gemisini batıran takım kazanır. Evet, yeni bir mini game videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Önceki bölüme eğer 600 like gelirse bu serinin devamı gelecek demiştim ve gerçekten çok teşekkürler, 600 like atmışsınız. Bu videoda 700 like gelirse mini game serilerinin tam gaz devamı gelecektir. Gemi savaşlarının kuralları şöyle arkadaşlar. 5'e 5 bir şekilde takımlara ayrılıyoruz. Her bir takımın bir tane gemisi var ve iki tane de sağda solda adacıklar var. Ve ortada arkadaşlar gemileri bağlayan bir yol var. Amacımız sadece rakibi yenmek ve onun gemisini batırmak. Bu şekilde arkadaşlar puan kazanmaya çalışıyoruz. Ayrıca her takımın bir tane kaptanı var arkadaşlar. Eğer oyun sonunda bir takımdan bir kişi hayatta kaldıysa o takım 5 puan kazanıyor. 2 kişi hayatta kaldıysa 10 puan, 3 kişi kaldıysa 15, 4 kişi kaldıysa 20 ve 5 kişi birden hayatta kaldılarsa 25 puan birden kazanıyorlar. Bu şekilde oyun sonunda en fazla puanı olan takım galibiyet alıyor. Bu mini game'de taktikler üreteceğiz, gemilere suikastler yapacağız. Daha sonra onları kesmeye çalışacağız ama karşı gemiden de kendi gemimizle sağ bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Tabi kaçabilirsek arkadaşlar. Aynı zamanda tam anlamıyla bir takım ruhu olmamız gerekiyor. Eğer takım ruhu olmazsak da arkadaşlar açıkçası oyunu kaybediyoruz. Ve bu map'teki en iyi karakteri de bulmamız gerekiyor. Siz de bu tür videoları kaçırmamak için kanalımıza halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak aramıza katılabilirsiniz. Discord'umuza gelerek de mini game'lerimize canlı canlı katılabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi serimizin devamı 700 dakika gelecektir. Şimdiden bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum ve o zaman hemen eğlence başlasın. Tamam, hadi başlıyorum.
Bu arada bot dediğim bot 2 ile Deniz. Ben bot değilim.
Hadi başlıyorum, durun.
Hadi.
Başla.
Dur.
Bir dakika lan.
Lan oğlum. Evet arkadaşlar.
Sen çıksana Utku. Ya da kal. Ama sesini kapa.
Arkadaşlar videonun içine.
Durun bir sakin olun, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün lan Ömer bir sussana oğlum.
Lord.
Allah Allah. Oğlum.
Susun lan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte gemi savaşı oynuyoruz. Rakibinin gemisini batıran kazanır. Bugün gördüğünüz gibi Discord'da tamamıyla yetkili ekibini aldık. Gördüğünüz gibi Miraç, Eser, Hacer, Ömer, Deniz falan böyle sıralan işte. Öncelikle Miraç sen hoş geldin. En başta sen varsın.
Evet, hoş bulduk. Hepinize merhaba Titanlar. Nasılsınız? Umarım iyidirsiniz ve bu defa tam kadroyla karşınızdayız. Sadece aramızda buton var yetkili olmayarak. Umarım eğlenirsiniz.
Yine mükemmel bir girişti. Evet Eser, bir özlü söz söylesene.
Söz.
Evet. Zor, zor diyormuş bir de.
Girişim yapayım. Kardeşim bizim öyle sözümüz zor değildir. Bizim öz sözümüz tamamıyla bir mutludur.
Güzel. Bir mutlu diye bağırsana Eser.
O yüzden evet.
Bağırsana oğlum mutlu diye.
Ulan sanki şarkı söyleyecek ya.
Ne bekliyoruz ki benden?
Tüm video onu kullanacağım. Mutlu diye var. Mutlu de.
Mutlu.
Ve Ömer Sayla var. Boş yapmaların kralı olarak tanınıyor. Hoş geldin Ömer.
Efendim videolara hoş geldiniz. Bugün yanımızda Enes var, Efso Kral var, Eser Bodur var, Hacer var.
Oğlum saydım ben onları, tamam
Ve yanımızda Bot Deniz var. Özel olarak getirdik. Hoş geldiniz efendim videoya.
Like tuşunu kırıp abone tuşunu da kırarsanız sevinirim.
Şimdi ben sözü Deniz'e veriyorum. Bot Deniz'e.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Ömer çok bot bir insan. Mal mal konuş. Neyse. Evet burayı kesin.
Şşş, düzgün konuş.
Oha bak bak terbiyesiz bak.
Burayı keser.
Bak ne diyor.
Tamam oğlum, video eğlenme programı, kavga programı çevirdiniz.
Bak Eser diyor.
Evet, diğerleri de sanırım ses açmayacak arkadaşlar.
Evet.
Şimdi üst takım bir taraf olacak. Yani ben, Miraç, Eser, Hacer ve Ömer bir takım olacağız. Aşağı takım bir taraf olacak. Bizim gemimiz alttaki gemi olsun. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Tamam, hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar.
Ömer, Hacı, Miraç, Enes aşağı gidersin, gerisi yukarı gitsin lan Ezer.
Evet, ilk elimizden başlıyoruz. Oo, bu sefer bayağı kutu gelmiş arkadaşlar.
Allah ay.
Lan öleceğim öleceğim.
Enes öleceksin. Enes öleceksin.
O biz niye 4 kişiyiz oğlum?
Can basma yerine git. Can basma yerine.
Öleceksin.
Lan Ömer var ya, ışınlayıcıya girmiş var ya.
Hocanın oturan senin baban.
Boton gelemezsin.
Aa!
Boton, pardon, boton bizden de gidemezsin. Bot geri gel. Bot gidemez.
Miraç sen niye gidiyorsun Miraç?
Oğlum bot bizden bizden.
Gel şuraya.
Evet arkadaşlar, burası bizim gemimiz, gördüğünüz
Bot bizden.
Pardon, bot sizden miydi?
gibi çok şekil bir gemimiz var. Ömer nasıl bir gemimiz var böyle ya?
Ya efsane ya. Bak var ya bu gemi Titanic'teki gemiden daha iyi.
Titanic gibi batıyormuş bizde.
Ne ya?
Nasıl olur?
Arkadaşlar bir grom kestim.
Helal. Abi adam Grom kesmiş, bize de şöyle bir search kesmek yakışır.
Ben neyle keseceğim abi? Uçacağım mı böyle?
Hacer'i feda edelim mi lan?
Uçağı mı yapacağım?
Mortis almadan önce düşünecektin onu.
Biz böyle şirinler gibi olduk böyle.
Hayır kardeşim. Havası var sus lan.
Hemen şuraya geçelim.
Pardon. Öldüm öldüm öldüm.
Oğlum buraya kim?
Hadi.
Aa, aklıma efsane bir şey geldi. Allahu Ekber. Aa, aa, anam anam.
Buraya geçmek yasak değil miydi?
Anam. Hayır oğlum, karşıya geçmek yasak değil.
Miraç.
Ölecek.
Oo, deniz şey, deniz şey.
Enes. Enes sakin.
Puh! Öldürdüm de öldüm.
Hacer gel şuraya.
Aa, Miraç.
Oğlum hadi lan. Size güveniyorum hadi.
Enes. Aa, hayır hayır hayır.
Evet.
Aa, gitti tamam.
Fırat burada.
Al şu duvarı şunu buraya at.
Bizimkiler burada arkadaşlar. Ömer'le Hacer burada bakalım.
Hacer burada bizim base'de.
Biz 4 kişiyiz arkadaşlar.
Hacer bizden zaten. Ya Miraç seni yapacağın işe ben ya.
Sakin olun, tek tek konuşun. Tamam. Ömer niye Mortis aldın? Bir saattir mal mal geziniyor yani kardeşim.
Ocean'la. Size siper oluyorum ya. Daha ne istiyorsunuz abi?
Bari tike kafa attı ha. Adam kendi feda etti.
Ya karşı tarafa geçemiyorsun. Bir de siper oluyorum diyorsun. Ne alaka ya?
<laughs>
Gidemiyorsun zaten.
Eser geri kaç, geri kaç, geri bas.
Geri pas mı?
Hadi hadi.
Zaten bir kişi kalmış. Onu alırsınız.
Hadi. Ömer onu da alamazsan var ya.
Ömer senin atılacağın yere ben tüküreyim ya.
<laughs>
Ömer bir de önüme atlıyor ya.
Oh lan oğlum. Nasıl alamadınız?
Ömer çok korktun, Allah razı olsun ya.
Ömer bot ya.
Oğlum 3'e 1 nasıl alamadınız?
Ben şu an arkadaşlar Deniz'e hak veriyorum. Deniz Ömer'e zevklerine gayet haklı.
Oynayınca
Aynen ya, bu kadar bot olmaz. Bu haritada Mortis alınmaz.
Karşı takım tek can lan.
Kardeşim Mortis'i havası olsun diye alıyorum. Allah Allah ya.
Mortis'in ne havası var oğlum?
Kanka hava adam öldürür.
Git sen kalkan
Karakteri aldım.
Hava adam öldürmüyor.
ya.
Ya.
Hava adam öldürmüyor.
Sen kimden daha çok havası var.
Arkadaşlar bir daha 10 kişi videoya girmeyeyim. Hiçbirinin sesi belli olmuyor.
Arkadaşlar chatten Ömer ağlıyor yazın.
Ömer.
Yorumlar kısmına zor Ömer yazın.
Hayır Ömer ağlama.
Arkadaşlar yorumlara Ömer ağlıyor yazın. Ömer gidiyor.
Hayır Ömer ağlama yazdım.
Ömer bir tane yükümüz var. Kardeş payı yapan mı?
Lan oğlum. Neyse. Aa patates orada. Patates. Patates.
30 saniye geçmeden dur.
Patates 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 patates. Lan oğlum var ya. Patates gitmiş.
Bölümden ya.
Hacer bütün yükleri adam var ya.
Oğlum bana hiç yük kalmadı ya. Onu da bana salın bari.
Sağ bunu da ben alayım. Sağ bunu da ben alayım. Hayır Enes. Ben sana verecektim.
Lan oğlum. Neyse. Bir tane ulti kasam bari.
Pardon. Sen ulti kas var.
Aa biri geliyor.
Bende de geçiyor abi.
Oğlum birini kesmem lazım. Ömer seni keseyim ya. Hiç yüküm yok. Aa boton geldi.
Nasıl geldi ya?
Lan lan oğlum oğlum oğlum. Lan bu ne lan? Aa yükü ben alayım. Evet arkadaşlar Miraç öldü ama boton. Lan ne yapıyorsun Ömer?
Bana ne oldu az önce? Ben bir şeyler oldu orada da. Ben bu ulti attım, 4 kişi evden çak. Ben, arkadaşlar kendimi feda ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Evet oraya bir tane klon gönder.
Öldüm.
<laughs> Aa oğlum bir geri çekilin.
Ölüyordum, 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 ölüyordum.
Dur bak menzili uzun olanlar bir ileri gitsin. O patatesi çoktan öldürmemiz lazım.
Ya
Aa öldü lan. Lan Ömer senin mayının öldü, helal olsun.
Ya bak bir de bot diyorsun.
Patates haşladı Ömer. Ömer patates haşladı.
Grom var, Grom var. O abi Grom var ya.
Hayır.
Aa Ömer senin mayına takıldı.
Of of.
Ne hayırlı mayının varmış oğlum, yine takılıyor bak. Evet çok başa baş mücadele.
Ömer botsun ya. Botsun Ömer.
Lan Ömer ne yapıyorsun oğlum sen? Zor Ömer ya.
Ya chest ya abi.
Bu zor Ömer arkadaşlar.
Feng'le atlıyor ya. Feng'le atlıyor.
Atla atla çabuk çabuk çabuk.
Bot.
Hadi Hacer, hadi Hacer.
Eser atla Eser. Hadi lan.
Hadi Hacer.
Aga be.
Mal ya.
Aa bak Hacer 2'ye 1 alır. Al.
Fırat canını doldur.
<laughs> Oğlum sakin olun.
Hacer alırsın hadi Hacer. Haydi Hacer haydi.
Hadi.
Hacer, Hacer.
Hadi. İşte bu be. İşte bu be.
İşte bu be. Kadının gücü be.
Oo.
Oğlum 4 erkeğin yapamadığını Hacer yaptı lan.
Değil mi ya? Biz 9 erkek bir şey yapamadık.
Harbi
Biz salak gibi gittik.
Helal Hacer, helal Hacer.
erkeklerinize tüküreyim lan ben size.
İşte Hacer be.
Ömer sen de git anca Grom'u öl Ömer.
Diyorsunuz.
Adam orada 2 kişi kesti.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilir. Ya.
Aa aklıma güzel bir şey gelmiş de neyse.
Kendi silahlarını onlara
Ya da yapayım mı lan? Yapayım mı? Çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Yapayım mı?
Ya Goat karı.
Yap yap.
yap lan.
Aa biriniz duvarı kırarsa yapabilirim.
Yap.
Biriniz duvar kırıcı cold mod alın. Tamam mı?
Korkma.
Tamam ben alıyorum.
Bak bot denize bak, hazır vermiyor ya. Bot.
Dur be.
Ya Ömer yürü git.
Ne oluyor?
Karakter seçiyorum ya.
Ömer bize.
Evet arkadaşlar tekrar hatırlatayım.
Harbi ya adam gidiyor Martis alıyor ya.
İlk 30 saniye vurmak yok yani, buraya geçebilirim. <laughs> İlk 30 saniye vurmak yok oğlum, durun.
Onlar için direkt keseriz ki.
Evet arkadaşlar Cars 5'e geçtik. Şu anda biraz daha süremiz var galiba. Işınlayıcıya geçelim.
Geliyorum.
Gençler birisi duvarı kırsa çok güzel olur. <laughs> Patates. Ah patates.
Tamam kırıyorum.
Ah kır çabuk. Çabuk çabuk.
Sen neredesin?
Aha geçtim.
Kırdım.
Abi nasıl kurtuldun lan?
Hadi bakayım ne oldu? Gel bakayım. Gel.
Bir kill alıp geçtim arkadaşlar. Anam anam. Lan Miraç gidiyordun az daha.
Gelin.
Arkadaşlar çok egzantrik bir şey yaptım. Bir daha yapmayacağım asla. Çok riskliydi.
Gel kırıyorum kırıyorum kırdım gel.
Miraç ben geçeli bir saat oğlum. Daha yeni mi kırıyorum?
Ömer dur, sana tutunacağım Ömer. Lan Ömer var ya, evet.
Tek bizi sağlamaz.
Geliyor geliyor, dur ben öne çıkayım da.
Geliyorum.
Miraç seni kurtardım.
Bana vur.
Ben ulti çekeyim. Yes Ömer.
Sağ ol.
Ömer gel, botluk yapma.
Ömer sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya bir sus.
Edgar almış orada.
Abi Ömer yakın oynuyor ya.
Ya herkes öne çıkmasın gençler, arkaya gelin.
Lan dur benden uzaklaş.
Arka gelin, abiniz geldi şimdi.
Bir kalmış şey yapacağım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım, ne oldu lan bot?
Grom gel bakalım şuraya Grom. Hadi. Hadi. Aa gençler, abiniz buradan operasyon yapıyor. Suikast yöneldik ve Edgar yine bak.
Oy.
Ömer'e bak. Zor Ömer'e bak.
Oy.
Arkadaşlar bu el 3 kişi kestik.
Şimdi kaybetmemiz yok mu?
Oo bu el 4 kişi kestim oğlum.
5'te.
Bu el bana salın.
Kazandık tamam.
Oğlum ben ne yaptım böyle arkadaşlar? Ben bazı oynayınca hiç.
Biraz gaza geldi, bizi de öldürüyor.
<laughs> Evet bu el biz kazandık.
Niye ya?
Hem de 4 kişiyle mi kazandık lan?
Bizim takım yok yok.
Kimse öldü mü bizden?
Bitti. Kazandık biz ne?
Tamam 5 kişiyle beraber kazandık sanırım.
Bu arada 5 ve 5'te 5 kişi de ölmedi bizim takım.
Arkadaşlar puanlarımızı ekrana yazdım. Biz bu elden bayağı puan aldık. Ben bayağı riskli bir şey yaptım en başta ama olsun, patates gitten gitti maalesef ki. Evet şimdi sıradaki elimize geçelim mi Ömer? Geçeyim mi?
Geç geç.
Lan hadi.
Çık, çık.
Güldüm. Şu anda güldüm.
Aa. Deniz şey karşıya geçti. Bizim kutuları kırıyor. Oğlum var ya, öldürün lan. Ömer sen... Ah.
Aa!
İkisini de öldürdük evet.
Ya bot ya, bak bot, bak gördün mü bot?
Bot Ömer, bot Ömer, bot Ömer, bot Ömer.
Ya bot, sen niye ağlıyorsun? Ya sen niye ağlıyorsun? Eser çok ağlıyor var ya, bu Eser çok ağlıyor.
Ömer.
Tamam sakin olun.
Ömer demek ki aynı görev.
Ya ağlıyorum bak, ağlıyormuşum, ağlıyormuşum.
Arkadaşlar 4'e 4 kaldık. Hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Ağlıyorsun ki.
Hop şöyle.
Sen her türlü bana bot dedin abi.
Lan yapma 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 yapma. Yapma. Abi nasıl?
Bak bot Hacer'e sıkıyor bak geri.
Ben geldim konuşmuyorum.
Ulan Fırat var ya. 3'e 3 kaldık arkadaşlar. Beni Fırat öldürdü. Ben Peep'te giderken.
Mesela Miraç ölme, gelin gelin aşağı gelin.
Yok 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 yok.
Defansa geçin.
Ben ölmem. Ben botu
Hadi gençler bak, bize takım ruhu var.
Şu an ben
Adam klonuyla gidiyor, şuna bak. Eser'e bak, Eser'in taktiğe bak.
Bravo.
<laughs> Adam klonuyla gitti.
Helal.
Lan klon uçtu.
Ha?
benim kurum nasıl gitti oraya ya?
Bravo.
<laughs> Oğlum anlamazsın.
Lan ne oluyor oğlum?
Kullanı başka yere de gider, ağlamayacaksın.
Abi diyorlar beni abi. Mesela buraya nasıl geldi?
Mesela senin klonda sorun var.
Evet.
Kaybettik.
Ha doğru.
Kim?
Ne oldu bot?
Kaybettik mi? Nasıl kaybettik oğlum?
Kaçacak.
Evet arkadaşlar şimdi.
Sen bekle Ömer. Sen bekle.
Oğlum siz aynı takımdasınız.
Abi bunlar bana düşman ya.
Niye böyle şey yapıyorsunuz ya?
Allah Allah ben ne ağlıyorsun ya?
Aynen oğlum, kavga etmeyin. Biz şu anda takım, Titan takımı ruhu olmamız lazım bize. Siz adamla kavga ediyorsunuz ya. Bot diyorsunuz, dot diyorsunuz falan bir şey diyorsunuz.
Evet arkadaşlar başarabiliriz.
Bot olsa bile başarabilir Ömer. Ömer'e güveniyorum. Ömer bot olsa bile başarabilir.
Bu daha iyi evet.
Yani Eser bot olsa bile konuşabilir.
Oy.
Olsun.
Arkadaşlar şimdi size çok özlü bir söz söyleyeceğim ama konumuzla hiçbir alakası yok.
Şöyle.
Bekliyoruz.
Evet.
Diyorum bir şey.
Google'dan bakmam gerek. <laughs> Unuttum tam halini.
Bir dakika.
Ya ben söyleyeyim bir tane öz söz de siz de bir vay be deyin ya.
Söyle bakalım.
Söyle.
Yok. Söylemeyeceğim yok.
Aa utandı lan yazık.
Benim kalbimi kırdınız lan.
Evet arkadaşlar güzel bir şey yaptık. Gördüğünüz gibi o duvarı kırdık. Hemen geçelim. Bana biraz yük salın ya.
Bak sen bot Allah be. Aa bot beni kesme.
Bak Allah aşkına şunlara bak abi. Baz almış gördün mü? Şöyle bir ultimi kasayım.
Hacer dur bak beni kes.
Ben kurtardım.
Aa, gidiyordun Ömer. Gidiyordun.
Yani şey var ya.
Geliyor geliyor geliyor. Boton geliyor. Ultili arkadaşlar güzel bir çıkış yaptık.
Sen patates.
Lan oğlum bu ne? Bizim base'e gelmişler. Şuraya bak şuraya bak. Işınlayıcıyı koruyun.
Ya Ömer.
Lan durun, ışınlayıcıdan çekilin oğlum bak oraya gelecekler şimdi. Bak bak şuraya gördün mü?
Tamam.
Çekil Eser, kes onları kes onları.
Eser sakin ol.
Bak şurada hazır dur Eser.
Oğlum heyecanlanma lan.
Nerede bakayım onlar? Nerede bakayım? Az bak takım çekiyor bak.
Arkadaşlar sakin olun.
Az az bak.
Eser ultini hazır tut Eser. Gelecekler şimdi.
Şimdi oraya atlasam ne yapacaksınız?
Öldürürler.
Aa Fırat oradan gittiğine göre.
Beyler hadi.
Aa.
Hadi bak Titan takımı ruhu. Biz bir gemiyiz. Biz bir aileyiz. Aa geldiler. Allah. Oh, ne oldu lan? Evet Deniz şeyi kesin arkadaşlar.
Deniz, bot Deniz.
Deniz şeyi kesin.
Lan bot Deniz'i öldüren.
Kendi takım arkadaşını kesti. Geriye çekil. Ömer hadi. Ömer koçum benim be.
Fırat nerede? Fırat nerede? Fırat orada, Fırat orada.
Koçum benim. Hadi Eser hadi.
Fırat'ı avlamaya gidiyorum hadi. Evet, evet Fırat.
Hadi. Fırat'ı ben öldüm. Bu Fırat'ı bana sal.
Fırat seni yaparım, haşlama yaparım lan.
Fırat'ı bana sal.
Patates ederim.
Fırat ışın. Aa!
Fırat!
İşte bu. İşte bu. Oğlum var ya. Alayınız gelsin. Evet arkadaşlar kazandık. Gördüğünüz gibi 4 kişi kaldık.
Gelin lan, gelin lan. Gaza geldim, hepinizi öldüreceğim lan.
Aramızdan bir bot ölmüş. Miraç.
Hayat bu. Bir bakarsın her şey bir anda son bulur ve yine hayat ki bu. Sonunda dayanan her şey tekrardan can bulur.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Karşı geçeceğim.
Senin motorun değerini mi anlarsın?
Biri bizde geliyor yani.
Az bak, Fırat'a bak, az bekle.
Ya bak oğlum bunlar var ya Fırat bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen. Sizi kesme geleyim lan. Ama Eser gitti neyse.
Tamam. Abi bu ne?
Eser öldün orada.
Aa bot, bot.
Bu ne oğlum?
Eser oradan sağ çıkamazsın Eser.
Abi ya ulti atamadım. Zor.
Neyse.
O
Arkadaşlar Eser gitti. Evet ultimi kasmış bir şeyli olarak içinizden geçmeye geliyorum ha.
öleceğim.
Kim var lan orada? Dur bir saniye.
Enes Prenses Şili almış ya.
Aa Prenses Enes, aman Enes gelmiş abi.
Bize bir sonraki videodan bir gönderme mi yapıyorsun?
Oo arkadaşlar orada çok güzel birini gördüm.
Sen şeyi alsana. Sen de şeyin prenses eserli versiyonu var artık.
Dur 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 çekil çekil aşağı çekil. Çekil. Çekil gel lan buraya.
Ya ama sen.
Oğlum var ya siz benim eserimi nasıl kesersiniz lan?
Evet valla takım arkadaşı
Oo!
Beni üste çeker misin? Beni üste çeker misin? Deniz benim yerimi aldı şeref. Şaka şaka. Şerefli.
Benim üstüme basacaksın, o Ömer Style yazısına basacaksın. Diyeceksin ki yer değiştir diyeceksin.
Öyle bir çekme muhabbeti daha Brawl Stars'a gelmedi.
Denizle yer değiştireceksin ya.
Evet arkadaşlar, az önce ben maçtan AFK kalmıştım. Bakalım kim kazanmış. Ben burada AFK kaldım arkadaşlar. Yeni telefon bitti.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar biz kazandık, biz kazandık yani.
Bakalım bir... Ha, evet biz kazanmışız sanırım. Gördüğünüz gibi Ömer burada takım Türkiye böyle enteresan güzel şeyler bulamış arkadaşlar.
Orada yanlış gösterebilir ama bence biz kazandık.
Ve gördüğünüz gibi burada... Lan nasıl biz kazandık oğlum, kaybetmişiz.
Ya video yanlış ya, video yanlış, video yanlış.
Ha, video yanlışmış, tamam.
Brawl Stars bize oynuyoruz sadece.
Şimdi arkadaşlar son elimizi yapıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Son elden önce bir takım konuşması yapabilir miyiz ya? Takım kaptanı kim?
Ben alayım lan. Hadi ben alayım lan.
Hadi sen ol.
Ben lan.
Tamam ben sen
Bugün çok
Ben lan. Hadi ben.
söyle, sonra ben de bir şey söyleyeceğim.
bot falan oldun, zor oldun. Takım kaptanı konuş. Ne konuşacaksın? Takım ruhu konuşması.
Bakın. Dur lan ben. Bakın. Siz şampiyon olmasanız da benim gönlümde şampiyonsunuz. Siz bu sahaya kazanmak için değil, ölmek için çıkıyorsunuz. Hadi şimdi karşı takımı bir bayrak altında 5 kişi toplandık. Ve bu savaşı önce Allah için, sonra vatan için, sonra kendimiz için kazanacağız.
Var mısınız askerler?
Yokuz. Evet arkadaşlar, şimdi finalimize geçtik. Mükemmel bir motivasyon konuşmasından sonra. Ya oğlum bak yine bizim base'de kutuyu çalıyor var ya.
Bütün enerjimizi fırladın Ömer gibi.
Deniz şey var ya. Fırat gel lan buraya.
Gitmiş de Mortis yaptık ya.
Ya, tamam 2-2 yapalım ya da 1,5 yapalım.
Ney lan?
1,5 1,5 tamam mı?
Dur lan ben.
Alın.
1,5 ne abi ya.
Geliyor.
Enes gel şuraya ulti at. Enes gel şuraya ulti at.
Aa gel. Gel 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 gel.
Bir şey deneyeceğim.
Allah!
Şuraya ulti at.
Oo!
Ya git lan.
Kaçmayın lan.
Ne oldu ya?
Kaçmayın lan. Kaçmayın oğlum.
Ya git ya.
Oğlum var ya içinizden geçerim.
Enes çık, Enes çık, Enes çık, Enes çık, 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 çık.
Dur dur dur. Ulti açacak. Helal. <laughs> Ne yaptın lan?
Hadi bakayım.
Ne yaptın oğlum?
Şimdi oraya geçiyorum. Enes o attığın ulti orayı kırdı işte.
Oha.
Senin attığın ulti orayı kırdı.
Ha evet. Evet evet. Adam zeki oğlum.
Aa burayı da geçeyim.
Adam yüksek. Kral Beko takım Türk oğlum. Kim daha iyi Grom lan?
Allah Hacer ölüyor ya.
Kim daha iyi Grom?
Hacer ölüyor, ölüyor Hacer
Hadi.
Ay
ya.
Kim öldü?
vuramıyor bana.
Ömer öldü mü?
Vuramıyor.
Ömer öldü mü Ömer?
Ben öldüm. Kimse de demiyor ki Allah rahmet eylesin.
Oha.
Efsane.
Eser yanına geleyim mi?
Dalga geçmeyin oğlum.
Patates sen bir var ya, patates sen bir patates tam bir patates abi.
Aa, kendi takım arkadaşını öldürdü. Güzel.
Fırat 18 canlı kurtuldu. Enes vur oraya.
Aa!
Vur öbür tarafa vur. Fırat'ın 18 canı var.
Nereye lan? Oğlum var ya.
Kırmızı tarafa vur, öbür tarafa vur. Nereye vursun adam?
Oğlum nereye vurayım?
Abi evet.
Kazanan kazanıyor arkadaşlar maçı.
Sen o sesini mi çıktı lan?
Fırat, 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 Fırat geliyor, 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 geliyor.
Hacer kazanan kazanıyor mu?
Eser vur Eser, Eser. Vur korkma.
Yuh.
Karambol arkadaş.
Hayırdır lan? Dur oğlum.
Hayır. Eser gitme Eser.
Evet hiçbiri değmedi. Hiçbiri değmedi.
Eser şuraya gitmemiz lazım. Gel buradan keseriz. 3'e 3 kaldık arkadaşlar. Hemen Allahu Ekber deyip.
3 3 Hacer.
Aa ölüyorum. Hayır, niye buraya geçtim?
Hacer gel şuraya. Ha.
Niye buraya geçtim?
Bilemedik Hacer. Hacer.
Hayır sonun. Hadi gençler size güveniyorum.
Hacer beraber. Hacer.
Size güveniyorum.
Hayır takım Türk. Aa, kaçtım.
Hadi. Hadi. Yaparsınız. Yapamazsınız. <laughs> Bu saatten sonra. Aa hadi Eser.
Evet arkadaşlar, sağlık olsun, finallerini kazanamadık ama genel olarak zaten bizim takım skor olarak, puan olarak önde. Yani bu gemi savaşlarına bizim takım kazanmış oldu. Vallahi bizim takım çok değişikti arkadaşlar. Mermiye kafa atan var, özlü sözler söyleyen var, değişik değişik. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoya eğer 700 like
Hakkını helal ver.
Bir dakika, bir dakika.
gelirse minigame videoların...
Ben hemen bir şey söylemek isterim.
Durun oğlum, bir sakin olun.
Bir dakika.
Doğru.
Arkadaşlar bu arada bu video 700 like gelirse minigame serisinin devamı gelecektir. Halen de kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bu tür videoları kaçırmamış olursunuz. Ve Ömer Style'ın bu tür bomboş konuşmalarını dinlemiş olursunuz arkadaşlar. Tamam bak, kapatırken bay bay siz diyeceksiniz, tamam mı? 1, 2, 3.
Tamam.
Evet arkadaşlar, neyse sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve...
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Hayır, aynı anda, aynı anda.
Bye bye.
Aynı anda. <laughs> 1, 2, 3.
Bye bye.
3, 2,
Bye bye.
Bye bye.
bay bay.
Bye bye.
Hadi mutlu kalın lan. Çünkü çok uğraşırız bir de. Hadi hadi.
<laughs> Ne diyorsunuz oğlum?